Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi üç test yılı Otohaber'in doksanıncı sayfada C beş Aircross var. bir beş Blue H D I E A T sekiz şanzımanı tam otomatik. Bakışı değiştiriyor. Makyajlanan Citroen C beş Aircross'ta ana hatlar korunarak yeni bir yüz tasarımı elde edilmiş. Otomobilin bakışının değişmesi sağlanmış. Ee, bence bu, bu kompakt S U V segmentinin en konforlusu. Ee, iki yüz otuz beş elli beş R on dokuz lastik ölçüsü var. beş yüz seksen litre bagaj hacmi. bin altı yüz otuz kilo. Bas fiyatı dokuz yüz seksen beş bin T L, bin doksan T L, bir milyon doksan bin T L. Fren mesafesi kırk ile kırk bir metre. Fabrika verisi dört nokta bir litre. altı, beş nokta dokuz litre yakmış. dört metre elli santim uzunluk. elli üç, elli üç depo kapasitesi, bin beş yüz kilo. Fabrika verisi on nokta altı saniye sıfır yüz, te-, test verisi on iki saniye. bir beş yüz otuz beygir üç yüz tork, yüz seksen sekiz litre son hız, yüz seksen sekiz son hız, sekiz lira otomatik önden çekiş. Burada Cupra'nın başlangıcı var. Cupra Formentor bir beş T S I D S G. Cupra markası kendi kendine serisini oluşturarak ilerliyor. İlk etapta ma-, ana marka Seat'ın modellerini yorumlanan, yorumlayan Cupra'nın ilk kendine has modeli Formentor bir beş ileri giriş seviyesi konumuz oldu. Model ismi İspanya'nın Marco adasına kayalıklar oluşan Formentor burnundan geliyor. iki sıfır T S I bir dört hibridi var. yüz elli beygir iki yüz elli tork, sekiz nokta dokuz saniye sıfır yüz fabrika verisi, iki yüz üç kilometre son hız, yedi ile D S G, kırk ile kırk bir metre fren mesafesi yedi nokta iki. Hmm, fabrika verisi yakıt tüketimi sekiz buçuk litre yapmışlar. dört metre kırk dört santim, dört yüz elli litre bagaj hacmi, iki yüz kırk beş kırk R dokuz lastik ölçüsü, bin üç yüz seksen sekiz kilo, elli litre depo kapasitesi. Kompakt sınıfta sağlam adımlar. Opel Astra bir iki E A T sekiz PureTech motor. Opel kompakt hatchback sınıfına kült mo-, model Opel Astra, o, model Astra tamamen yeni bir karoseri ve yeni marka kimliği ile yollarda benzinli ve dizel motor alternatif, alternatifleri sunabilen Astra turbo benzin motor ile test parkurumuza konuk oldu. Bu Opel Astra vagonu da var, station wagon. Yo-, yeni Opel Astra'nın genel tasarım öğeleri ilk önce Opel Mokka'da görmüş. Yeni marka kimliği Opel'in Vizyor ismi verdi böyle.
Arkadan böyle. Trafik çapraz uyarı sistemi var G S donanımda. L E D farlar standart. İçi böyle. üç yüz altmış derece kamera sistemi. Açılar net şek ekran üstünde yaklaştırılabiliyor diyor. Kaletten gelen arka las, e, cam şey var. dört yüz yirmi iki litre bagaj hacmi bin üç yüz otuz dokuza genişleyebiliyor. iki yüz yirmi beş kırk on sekiz lastik ölçüsü var. bin üç yüz yetmiş bir kilo elli iki litre depo kapasitesi dört metre otuz yedi santim. Fabrika verisi beş nokta sekiz litre yakmış. Fa-, fabrika verisi test tüketimi altı nokta üç litre. otuz sekiz otuz dokuz metre fren mesafesi. bir iki PureTech yüz otuz beygir iki yüz otuz tork dokuz nokta yedi saniye sıfır yüz iki yüz on kilometre sonra sekiz L E altı sekiz önden çekiş. Burada Egeo Cross Wagon var. Çok fonksiyonlu diyor. S Ş karoserlerin geniş ve kullanışlı yükleme alanı, crossover sınıfının popülaritesi, dizel motorunun ekonomisi ve çift kavrama otomatik şanzıman konforlu Egeo Cross Wagon karşımıza. Arka bagaj ve böyle. bir altı Multijet D C T. İçi böyle. yüz otuz beygir üç yüz yirmi tork, altı ileri otomatik, yüz doksan dokuz kilometre son hız, on nokta üç saniye sıfır yüz, iki yüz on beş elli beş R on yedi lastik ölçüsü var. beş yüz elli litre bagaj hacmi, beş, beş yüz doksan beş bin beş yüz T L. Bunun bir beş hibridi de var. Önden çekiş otuz dokuz ila kırk bir metre fren mesafesi, dört nokta dokuz litre yakmış test tüketimi. dört metre elli sekiz santim. L P G farkı diyor. Honda Civic Sedan Türkiye'ye özel olarak L P G uygun hale getirilmiş motor ve montajı Türkiye'de yapılan L P G sistemi satın alabiliyor. Şöyle. Bunun bir beş, e, yüz seksen iki beygirliği de var bir tek. Eco Extra Plus. Şöyle kırk üç litre L P G deposu var. Bagajdan çalmıyor. beş yüz on iki litre bagaj. yedi yüz kırk yedi bin T L, üç yüz T L. iki yüz on beş elli on yedi jant. bin dört yüz dört kilo. kırk yedi litre benzin deposu. dört metre altmış yedi santim. İki tane veri var şurada. yüz otuz beygir, yüz seksen tork, on nokta beş saniye sıfır yüz, iki yüz kilometre sonra C V T öne çekiş. Araç böyle. İçi de böyle. Burada H, H R V E H Hybrid Style var. Şöyle. Üçüncü nesil yollara çıkan Honda H R V yoğun rekabeti sahne olan crossover S U V sınıfında yenilikçi tam hibrit motor konseptiyle fark yaratıyor. Farklı alternatif. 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 İçi böyle.
Tiguan C segmenti S U V'larla aynı dingil mesafesi var. Tiguan mesela. Bagajı üç yüz on altı litre, Style'da ise üç yüz dört litreymiş. Jazz altyapısı var. sıfır yüz on nokta altı saniyeymiş. Jazz platformunu kullanan H R V'de Jazz'a göre yüzde yirmi beş daha fazla enerji depolama lityum iyon batarya bulunuyor diyor. kırk üç ile kırk beş metre fren mesafesi. Burada avantajları: karoseri iç mekan, arka koltuk diz mesafesi, konsol yerleşimi, ergonomik multimedya sistemi, eksi arka koltuk baş mesafesi, bagaj hacmi, donanım güvenlik, standart günü, güvenlik yardımı, H R V'de sunulmuyor fren mesafesi, rakiplerin cam tavan bulunurken H R V'de sunulmuyor. Hmm, iki yüz elli üç tork, E C V T öne çekiş bin dört yüz elli iki kilo, üç yüz dört litre bagaj hacmi böyle. Onu gören bir daha bakıyor. Hyundai Staria dokuz kişilik iki iki yüz yetmiş yedi beygirlik C R D I motoru var, Prime. İçi böyle. Dıştan da böyle. Rakipler Caravel ve Trans Transporter Custom. kırk ile kırk iki metre fren mesafesi, bin, iki bin üç yüz iki kilo, altı yüz otuz bir, sekiz yüz otuz bir litre bagaj hacmi bin üç yüz üç oluyor. Böyle iki yüz otuz beş elli beş R on sekiz lastik ölçüsü var. Test tüketimi dokuz nokta yedi litre. Ve görüşürüz.